Işık ışık ışık, dalga dalga bayram. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümde bakmayanı, mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgemde bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi kaldırır. Sındık. Dağlardan çenlere düştüğümüz gün Gölgeni sığındık Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı Barışın güvercini Savaşın kartalı